Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir. Piyasamızda neler var? Kardeşlerim, bakınız piyasamız geneli bir kırmızı hakimiyeti altında ama fazla bir şekilde büyük bir düşüş yok. Sabah sabah 4'te kalktık ve piyasayı görür görmez ne yaptık? Sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Bazı kardeşlerimiz der ki, ya hocam düşerken düşmeden önce bize haber ver. Çıkarken çıkmadan önce bize haber ver. Ya kardeşim, ben müneccim miyim? Geleceği sadece Cenab-ı Allah bilmez mi? Be güzel kardeşim, ben mübarek insan. Biz piyasanın durumunu yorumlarız. Piyasanın şeklini söyleriz. Piyasa buraya gidiyor ya da buraya geliyor. Yolu buraya olabilir şeklinde yorum yaparız, analiz yaparız. Araştırmalarınızı kendiniz yapacaksınız. Eğer sen biliyorsan aç bir kanal, ben bu grubumla komple sana geleyim. Evet, madem ki sen biliyorsun bu işi, düşeni de çıkanı da biliyorsun kardeşim. O zaman ne diyoruz? Hep beraber sana üye olmaya geliyoruz ya da grubuna katılmaya geliyoruz ya da kanalına abone olmaya geliyoruz. Var mı böyle bir dünya? Hocam 5 dakika önce, 1 saat önce attığınız video diyorsun. Arkadaşım ben bir kere 5 dakikada 1 saatte video çekemiyorum. Ne konuşuyorsun sen? Mübarek insan. 5 dakikası 5 dakikasına bu piyasanın uymayacağını her videomda söylüyorum. Evet. Niye? Sen bu piyasada 5 dakikada kar edeceksen, para kazanacaksan ya da 1 saatte köşeyi döneceksen sen yatırımcı olamazsın kardeşim. Sen kumar oynamaya git. Sen bin uçağa git Las Vegas'a, oynayacaksan oyna kumarını. Bura kumar yeri değil. Bura yatırımcıların yeri. Ki yatırım yapan kardeşlerimin de moralini bozma. Evet, biz de yatırımcıyız. Biz de kardeşlerimiz gibi aynı kefeden geçiyoruz. Ama dediğim gibi kardeşim, sen özellikle kanal kanal gezip vatandaşın aklını karıştırma. Zaten piyasa düzgün gitmiyor. Yani 3 aşağı 5 yukarı değişiyor piyasa. Zaten kimsenin morali yok. E sen de gelmişsin, çuvaldızla devam ediyorsun. Öyleyse kardeşim sen hiç yatırımcı olmamışsın ya da yatırmıyorsun. Sen sadece, yani sen ya borsaya morsada işin yok senin. Sen sadece kanal kanal gezip bir iki satır çirkin cümlelerle yoluna devam ediyorsun. Ha şimdi diğer kardeşlerimden özür diliyorum. Vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin kardeşlerim. Ama bu tür insanlara birilerinin ders vermesi gerekir değil mi? Konuşmam lazım.
Öyle insanlarımız var ki video atılır atılmaz şak dislike. Yap kardeşim ama dislike de atarsın, like de atarsın, at. Ama sen buraya yazı yazdığın zaman beni değil diğer yatırımcı kardeşlerimin kafasını karıştırıyorsun. Bu piyasa düşecektir de çıkacaktır da kardeşim. Her zaman sen yokuş mu çıkıyorsun ki inişin yok? Her zaman güneşli gün mü yaşıyorsun ki yağmurlu günün yok? Lütfen kardeşim. Değilseniz yatırımcı, yatırım yapanların yanında yer alıp da birkaç satır yazıp onların moralini bozmayın. Böyle bir hakkınız da yok, hukukunuz da yok. Evet kardeşlerim, haftaya çok kötü başladık. Ama inşallah güzel günler bizi bekliyor, güzel saatler diyoruz. Bu kötü günün başlamamızın nedeni biliyorsunuz aşırı derecede bir satışlar geldi. Yoksa olumsuz bir haber yok kardeşim. Düzeltmeler yapıyor. Şu long short pozisyonları patlatılıyor. Yani kaldıraçlı işlem yapanların durumu belli. Zaten en fazla zararı onlar etti. Onlar çıkacağını aldı, düştü, düşeceğini aldı, çıktı. Yani piyasa bir aşağı bir yukarı. Bakınız aşağıda. Ne yaptı kardeşim? Şurada bakınız. Şurada çıkacağını aldı. Şak patlattılar. Burada düşeceğini aldı. Şak çıkardılar. Burada da tekrar çıkacağını aldı. Ne yaptılar? Long shortları uçurdular kardeşim. Yani hangi işlemi kaldıraçlı işlem yapanlar hangi yöne işlem açtılarsa piyasa tam tersi yönüne hareket etmiş oldu. Evet. Totalde para çıkışımız birazcık var. Çok aşırı değil kardeşlerim. Dominans kırmızı bakınız. Bu güzel. Bitcoin de kırmızı ama dönecektir geri. %2'lik büyük bir çekilme değildir kardeşim. 57.500 dolar seviyelerinde seyrediyoruz Bitcoin'de. Bakınız burası zaten 57.500. Bunu hafta önceki videomda geri çekileceği en son orası olur. Ardından da 55'lere çekilirse altcoin'ler yatağa düşer demiştim. Şu anda burada destekliyor kendini. Güçlü bir destek var. Bir ara bunun altına attı ama durmadı. Hemen geri toparladı. 57.000 direnci an itibariyle korunuyor, görünüyor. 57.500. Yukarıda zaten desteği. Yukarıda zaten 60.000 direnci var. Bu 57.500 desteği ile 60.000 direnci bandı aralığında gidiş gelişleri bu şekilde şimdilik devam edecekmiş gibi duruyor. Peki Ethereum? Evet arkadaşlar, Ethereum bakınız desteği kırdı ama desteği hemen kendine ne yaptı? 4200 desteğini direnç yaptı. Burayı tekrar yukarı doğru alması lazım fakat birazcık daha aşağı yukarı küçük bir hareketler devam edebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Ha, Ethereum ya demiş kardeşim, hocam Ethereum 5000 dolara gidiyordu, bugün de düşüyor demişsin. Arkadaşlar direkt gitmez her zaman. Benim analizlerim anlık değil, dakikalık değil, haftaya yayacaksınız. Orta ve uzun vade yatırımcılar beni izlesin.
Benim analizim onlara göredir. Sen günlük day trader'sen. Sen zaten bu işi biliyorsundur kardeşim. İzlemene gerek yok ki day trader'sen. Çünkü day trader insan profesyonel insandır. Profesyonel insanların video izlemesine gerek yok. Onlar zaten bu işi biliyorlar. Öyleyse ya da broker tutuyorsundur kendine, param boldur. O zaman videolarla hiçbir işin olamaz diyorum. Clear Network'e bakıyoruz kardeşim. Clear Network'te de %9-10'luk bir geri çekilme var. 0.13 bandında. Nereye kadar daha çekilebilir? Arkadaşlar 0.13'e kadar iğne atabilir. Çünkü burada bir desteği var. Bakınız burada bir desteği var. EMA 50 ve 200 günlük düğümü zaten atmış durumda. Dikkat diyoruz bakınız. Bunun gideceği yerler bellidir. Bu büyük bir ihtimal 1 dolar da buranın gözü. Evet. Niye? Niye 1 dolarda hocam diyeceksiniz. Bakınız. Eğer şuradaki direncini bir kırar ise zembeleyi boşalmış saat gibi uçacaktır kardeşim. Tabii ki yatırım tavsiyesi olarak bunları vermiyorum. Ama Clear Network'ü biliyorsunuz hemen hemen her videomda sizlere anlatmaya çalıştım. 3 aşağı 5 yukarı ezberlediniz siz bunu. Onun için bunun hareketlerini de ezberlediniz, düştüğü yerleri de ezberlediniz. Ne yaptı? Hemen anında kendini toparlamaya çalıştı. Tabii ki güzel yükselişlerin ardından yaklaşık bir ay gibi bir yatay seyri devam etti. Yani 16 ile 10 bandı arasında gidiş gelişleri oldu. Şimdi tekrar yukarı yönlü yön aramaya çalışıyor. Clear Network'ün durumu iyi kardeşim. Her ne kadar %8-10 geri çekilse de güzel. Mina'ya bakıyoruz kardeşim. Bakınız Mina'da %3'e yakın bir hareket var. 4,5 dolar. Mina her an 5 dolar diyebilir. Mina'da bu potansiyel var kardeşim. Yeter ki şuradaki direnci bir kırsın. Evet, 4.9 direncini kırar kırmaz 5 dolar ve üzeri yolculuğuna devam edecektir. Fakat küçük bir satışlardan da önünü alamıyor. Arkadaşlar bugün takip etmeniz gereken coinlerden biri de Curve DAO tokeni. Canlı örneği. Ben dedim ki hocam arkadaşlar Curve DAO tokeninin 5 dolar ve üzerine atacaktır dedim. Hatta 10 dolar bile olma ihtimali var bunun dedim. Ben o zaman dedim de o gün yükselecek mi kardeşim? Bunlar orta ve uzun vade yatırım. Bunlar ağır gider, gitti mi de uçar kardeşim. Evet, kendini unutturur, ondan sonra yoluna devam eder bunlar. Şu an buyurun piyasa kan ağlarken %13 yükseldi. Gidecektir. Evet, basamak basamak ve güney yükselişi yapıyor. Kuzey yükselişi yapsa tehlikeli diyeceğim. Alışlarında olduğunu aşağıdan görüyoruz zaten. Evet, devam ediyor. Yukarıda 4.7 kırdığı an 5 dolar ve üzerine atabilir kendini diyoruz. Ha, şimdi bazıları diyecek ki ha, bir saat sonra hocam hani atma diye. Ya kardeşim sen bir saatte bir saatlik için ya bu piyasa böyle yürümez kardeşim. Böyle yürümez.
Evet, bekleyeceksin, sabredeceksin. Bu piyasa sabredenlerin piyasası. Bu piyasada kazanılan parayı hiçbir yerde kazanamazsın kardeşim. Yeter ki senin sabrın olsun. Yeter ki sen panik yapma. Evet, ben bugün hangi şartlar arasında altında şu videoyu çekiyorum, bunu kimseler bilemez. Niye? Benim de işim var. Ben de çalışıyorum kardeşim. Bakınız, hem çalışıyorum hem araya video sıkıştırıyorum ki sizlerin piyasadan haberdar olmanız için. İsteklerinizi akşamki videomda yer vereceğim. Burada 3-5 coin'u inceleyip programı kapatmak istiyorum. Evet. CRO kardeşim. CRO gidecektir bakınız. Tekrar tekrar diyorum. Bu fiyatları CRO'da bulma şansımız yok. CRO alıp başını gidecek. Gideceği noktaları da kimsenin kestirmesi mümkün değildir. Evet. Az az gitse de gidecektir kardeşim. CRO sağlamdır, incelemiyorum. Devam. Dogecoin. Arkadaşlar Doge bakınız çok sağlam duruyor. Niye? 0.71'lik bir geri çekilmesi var. 22 dolarlarda. Bütün analizcilerin de anlattığı gibi eğer Doge 20 seviyelerine gelir ise büyük bir alım fırsatı vermiş olur. Ki bu seviyeleri daha görme şansı olmayacaktır diyorlar. Evet, ben de katılıyorum. Eğer ki ben buradan geri döneceğine inanıyorum da keza tekrar 0.20 dolarları test eder ise ben Doge için bir 3-5 bin yatırmayı düşünürüm kardeşim ilave olarak. Zaten var elimizde de ilave olarak sepetimizde var zaten. İlave olarak alırım. Alırım kardeşim. Çünkü hatta 21'leri falan tekrar gördüğünde ilave yaparım. Zaten yapıyoruz. Haftalık biz ilavemizi yapıyoruz. Düştükçe alıyoruz bundan. Ama tabii ki sizler kendiniz araştıracaksınız. Kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Doge'de de hedef dedik ya, 1 dolar hedefi yine görünüyor yılbaşı için. Gelmese de 90 sentin üzerine çıkacaktır kardeşim. Evet, bunu bekliyoruz Doge'den. Shiba. Arkadaşlar bakınız, Shiba şöyle, Shiba böyle. Arkadaşlar Shiba 40 ile 50 bandı arasında gidiş gelişleri var. Shiba 50'yi kırdığı an 50'nin üzerinde de birkaç gün kapatırsa gidecektir. Gördüğü yeri hiçbir enstrüman unutmaz. Bakın şu anda %2'ye yakın yeşilde ve tekrar 44'lerin üzerinde 45'lere yaklaştı. Nereye kadar geldi kardeşim? Evet, Shiba evet 42'lere kadar iğne attı. Evet, daha önce de ayın 18'inde de bakınız nereye iğnelemişti? 40'lara iğnelemişti. Döndü buradan geldi. Döndü geldi. Döndü bu şekilde bir de yakaladı mı pozisyonu uçar gider. Neye bakıyoruz? Dogelon Mars. Evet, o da sağlam. O da koruyor. Yine 17 bakınız. Kaç günden beri 17'lerde 16'ya kadar iniyor. Tekrar 17'ye toparlıyor. 16'ya iniyor, 17'ye toparlıyor. Evet, o da güzel. Toparlıyor kendini. Yani salmıyor kardeşim. Yani bunda da bir patlama olabilir her an diyoruz. Tabii ki bunların hiçbirisinde yatırım tavsiyesi olarak görmüyoruz kardeşim. Yani yatırım tavsiyesi olarak görmeyin. Niye? Kendiniz araştırın, kendiniz bakın.
Evet, Gala'ya bakıyoruz kardeşlerim. Gala her an bir sürpriz daha yapabilir. 0.37'lerde an itibariyle nereye kadar çekildi? 0.11'lere kadar çekilmişti biliyorsunuz daha önceden 17 Kasım'da. Oradan sonra aldı başını gitti. Şu anda da 0.37'lerde en son girdiği yerde bakıyoruz 0.48 50'lere yaklaşmış. VTHO'ya bakıyoruz. VTHO 1 dolar %1.28'i küçük çekilme olacaktır kardeşim. Bu şurada bak şimdi geldi ya. Şimdi şuradan da tekrar gelip de W'yi tamamlar ise tamamdır bunun işi. Bu da yoluna devam edecektir. AX'a bakıyoruz. Bir iki Metaverse coinlerine bakıp bitireceğim kardeşim. AX %6'lık yukarıda bakınız. AX 136 dolar. AX her an ters yapabilir dedim sabahki videomda. Değil mi? Sabahki videomda dedik ki kardeşim AX saniyesi saniyesine uymaz. Bir anda 150 doların üzerinde görür kendini. Sağlamdır. Evet AVAX sağlamdır. AVAX'ın durumu da bu. AX için de aynı şeyi söyledim. Bakınız AVAX şu anda 136 dolar ve %6'lık yukarıda. En son nereye geldi? 146'ya geldi. Hedefimiz ne AVAX'ta? 150 dolardı. Evet, 150 dolar hedefimiz bugün yarın gerçekleşecek diye düşünüyorum ben. AX'a bakıyoruz. AX işte az önceki dediğim AX içindi. Kusura bakmayın özür, orayı karıştırdım. AX kardeşim sabahki yayınımda 26 falandı yanılmıyorsam. 26'lardaydı. 126'larda yani. Şimdi nerelerde? 129, 130'larda tekrar. Bir nefeste 150 dolar kardeşim. Hedefimiz 200 dolar devam ediyor. Mana %2'lik geri çekilmesi var. Evet, yukarı yönlü devam edecektir kardeşim. Şu anda biraz düzeltmeler yaptı. Ardından 4, 5, 6, 7 gidecektir kardeşim. Gidecektir. Yeter ki sabredin. Sandbox tekrar 4 doların altında ama her an 4 doların üzerine tekrar atacak pozisyonu var kardeşim. Sand'a da dikkat diyoruz. Enjin'e bakıyoruz. Enjin arkadaşlar Enjin'de de bakınız güzel bir yeşillenme oldu. 3 dolar 33 sentlerde. Bakınız şurada bir düğüm kırılımı var. Eğer yukarıda 3.600'ü kırar ise 5 dolar hedefi kaçınılmaz olacaktır Enjin için. Neye geldik? EGL'de arkadaşlar EGL'de gidiyor. %10'luk yükselişi var. 469 dolar, 500 dolar her an gelebilecek potansiyele sahip bu hafta. 500 dolar ve üzeri olacaktır EGL'de. Hatta ondan sonra nereye gideceğini de artık bilemiyoruz. Ne yapar ne yapmaz. Evet. Zaten 500 dolardan sonra %20 yükselse 600 olur. %20 yükselse 700 küsür olur. Olur da olur. Yani haftalık yükselse, yani bunları haftalık yapsa, her hafta 100 dolar 200 dolar çıksa ya al sana 1000 dolar. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.